Merhaba. İngilizce bir gazete okursun ama anlamada problem yaşarsın. Anlama öğrenmek için iyi beceridir. Çoğu kişi okumayı bilir ama ne okuduğunu gerçekten anlamaz. Şimdi bunun üzerine yoğunlaşacağız ve İngilizce okuyup anlamak için neler yapabiliriz bakalım. İlk önce hızlıca okumanı öneririm. Okurken sözlük kullanmayın. Sözlük bir şeyleri kaçırmanıza neden oluyor. Kendi dilinde okuduğun zaman bazı sözleri anlamasan bile yine sözlüğe gitmezsin. Etrafında sözlere bakıp aradığın sözün ne olduğunu anlarsın. Bu, anlama için çok önemli. Ne yapıyoruz? İlk adım, hızlıca okuyup unutmamak için işaret koyuyoruz. Şimdi cümleyi okuyup bilmediğiniz sözü işaretleyin. Bunu yapınca beyniniz yeni bilgi ve onun bağlamları üzerine çalışır. Tamam, bu senin anlamana yardımcı olmadıysa ikinci adıma geçebiliriz. Bu sefer yeniden okuyoruz ve sözlüğe gidebiliriz. Ama her paragrafı özetliyoruz. Geldik üçüncü adıma. Evet, bir daha okuyoruz. Evet, okuyoruz ama inan bana bu sefer anlayacaksın. Şimdi bütün makaleyi okuyoruz ve özetliyoruz. Her defasında okuyunca deyimleri, ifadeleri ve sözleri aklımızda tutmuş oluruz ve bu da en havalı kısmı. Daha çok oku ki daha çok bilesin. Videomu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma.